Şekilde f'e bağlı dönüşüm fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Şimdi biz neyi biliyoruz? Nokta her zaman denklemini sağlar. Bakın noktanın koordinatları ne? bire bir. Neyin üzerinde? Bu grafiğin üzerinde. Ben burada x yerine bir, y yerine bir yazıyorum. X yerine bir, y yerine bir yazdığım zaman bunun denklemi sağlanacak. Yani bir eşittir b eksi f bir. İlk bilgimiz bu. İkinci bilgimiz bakın ikinci nokta ikiye iki, x yerine iki, y yerine iki yazıyorum. iki eşittir b eksi f iki. X yerine iki, y yerine iki yazdık. Şimdi yukarıdaki grafiğe bakalım. Yukarıdaki grafikte de benzer durum var. Noktanın koordinatları ikiye dört. X yerine iki, y yerine dört yazıyorum. Y yerine dört yazdım. X yerine iki yazdım. iki a çarpı f iki. Evet, bir noktamız daha kaldı. bire üç. X yerine bir, y yerine üç yazıyorum. Y eşittir üçtü. X yerine bir yazmıştık. A çarpı f bir. Evet, şimdi biz buradan A ve B değerlerini bulacağız. Bakın arkadaşlar yukarıda şöyle taraf tarafa bir oranlama yaparsak dört bölü üç eşittir. A'lar sadeleşti. A'lar sadeleşti. iki f iki bölü f bir. O halde şu iki ile dördü de sadeleştirirsek şu, evet, şu yukarıdaki ifade f iki olacak. f iki bölü f bir, evet, neymiş? iki bölü üç. Şimdi f iki bölü f birin böyle bir değeri var. Ben şu, şu ilk denklemde arkadaşlar bakın şöyle eksiyle çarpıp taraf tarafa toplasam eksi bir ne geldi? bir geldi. Eksi b ile artı b götürdü. f bir eksi f iki kaldı. f bir eksi f iki bire eşitmiş. f ikinin f bire oranı da iki bölü üçmüş. İsterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. f iki eşittir iki k olsun. f bir de eşittir üç k olsun. Evet, f bir üç k, f iki iki k. O halde bir eşittir k'dan, değil mi? f bir eşittir üç gelecektir. f iki eşittir iki gelecektir. Şimdi benden A ve B değerlerini istenmişti. Ben de bakıyorum. Şu denklemlerden bir tanesini de yerine yazıyorum. f bir arkadaşlar bakın şöyle tekrar yazalım. dört eşittir. Bir tanesini kullanalım. iki a çarpı f iki. E, f ikinin değeri ikiymiş. dört a dörde eşitse a değeri bir. Evet, şu denklemlerden bir tanesini alalım yine. bir eşittir b eksi f bir. E, f bir değerinde üç bulmuştuk. f bir değeri üç ise bir eşittir b eksi üçten b değeri de dört gelecektir. Dolayısıyla a artı b toplamı da beş olacaktır. Bir fonksiyon grafiğinin x eksenine göre simetriye alındığında ne olur? Y eksenine göre simetriye alındığında ne olur arkadaşlar? E, bunu siz de görebilirsiniz. Bakın nasıl görürsünüz? Rastgele bir tane grafik çizin. Bakın grafiğimiz bu olsun. Biz neye göre simetriğini alalım? Y eksenine göre simetriğini alalım. Y eksenine göre simetriğini aldığımız zaman da bakın şöyle bir grafiğimiz ortaya çıkacak. Evet, y eksenine göre simetrik aldığımızda ne oldu? Bakın arkadaşlar, x değerleri işaret değiştirdi. Yani bu a ise bu eksi a oldu. O halde biz y eksenine göre e, simetrik aldığımızda, yani şu durumda ne yapacakmışız? X yerine eksi x yazacakmışız.
O halde bu f fonksiyonunun bakın h'a dönüşmesi için x yerine ne yazmam gerekiyor? Eksi x yazmam gerekiyor. Bu bana neyi verecekmiş? H fonksiyonunu verecekmiş. H x fonksiyonunu verecekmiş. İsterseniz hemen bulalım. F fonksiyonunda x yerine eksi x yazalım. Eksi x eşittir iki x kare artı x artı üç mü oldu? Eksi üç mü oldu? İşte bu h fonksiyonu. Evet. Bir de diğer durum x eksenine göre simetriyi bir grafikte arkadaşlar. Bakın x eksenine göre simetriğini aldığımız zaman bizim grafiğimiz bu olsun. X'e göre simetriğini aldığımızda şöyle bir şey elde ediyoruz. Peki ne oluyor? Bakın şurada herhangi bir değer olsun b. İşte bunun karşılığı ne oluyor? Eksi b oluyor. Y bu sefer işaret değiştiriyor. Demek ki bu sefer de y yerine eksi y yazmamız gerekiyormuş. X eksenine göre simetriği alındığında f fonksiyonun bakın y yerine eksi y yazdık. Eksi fx oldu. Bu neye eşit olacakmış? Gx fonksiyonuna eşit olacakmış. O halde gx fonksiyonunu yazalım arkadaşlar. F fonksiyonunu eksiyle çarpıyoruz. Ne oldu? Eksi iki x kare artı x artı üç. Bizden f, e, affedersiniz g bir ile h birin toplamı istenmiş. Evet, g bire bakalım önce. G bir, x yerine bir yazdık. Eksi iki artı bir artı üçten G bir değeri iki geldi. H bir değerine bakalım. Burada x yerine bir yazdık. iki artı bir eksi üçten H bir değeri de sıfır geldi. O halde bu ikisinin toplamı da ne olacakmış? iki olacakmış. F fonksiyonun grafiği verilmiş. Bakın şöyle bir dönüşüm isteniyor bizden. Y eşittir f a çarpı x eksi b. Ne anlama geliyor bu? Bakın a çarpı x yazmak demek, x yerine a çarpı x yazmak demek, x değerlerini bir bölü a katına ulaştırır demek. Bakın x değerleri, x değerleri bir bölü a katına ulaşır. Şimdi x değerleri bir bölü a katına ulaşacak. Peki diğer bilgi ne? Bakın diğer bilgimiz de şu arkadaşlar. B ifadesi, B'yi görebiliyorsunuz analitik düzlemde. Pozitif bir ifade. B pozitif bir ifade. Eksi B demek o zaman ne yapacak? Grafiği B birim aşağı öteleyecek. Evet, bir de grafik değil mi? B birim aşağı ötelenecek. Şimdi grafiği de B birim aşağı öteledikten sonra bakalım nasıl bir şey olacakmış. İsterseniz şıklardan gitmeyelim gençler. Kendimiz çizmeye çalışalım. Şimdi bir tane analitik düzlemimiz var. İlk birim x değerlerini bir bölü a katına ulaştıracağız. Şimdi x değeri ne burada? A değil mi? bir bölü a katı ne? bir. X değerimiz bir olacak. X değeri bir olacak. Eksi a arkadaşlar apsis. bir bölü a katı ne? Eksi bir. X değeri eksi bir olacak. Şöyle eksi bir. Grafiğimiz bakın y için aynı. Ondan sonra da şöyle devam ediyor. Bu ne grafiği arkadaşlar? Bu y eşittir f çarpı ax grafiği. Y eşittir f ax grafiği. Şöyle x, y yaptık.
Şu y değerleriyle ilgili herhangi bir değişiklik yok. Şurası iki b, burası b. Daha sonra ne yapacakmışız? B birim aşağıya indirecekmişiz değil mi? B birim aşağı. Ve B birim aşağı indirdiğimiz zaman bakın burası nereye inecek? Orijine inecek değil mi? Bunu da ikinci adım olarak çizelim şöyle. Evet, bu nokta orijine gelecek, şuraya gelecek. O halde şu ifade de eksi b'ye gelecek değil mi? Eksi bir, şöyle eksi b yazarsam, evet, bu da buraya gelecek. Dolayısıyla bizim grafiğimiz şöyle orijinden geçecek. Daha sonra da şu iki b değeri de b olacak. iki b değeri de b olacak. Şöyle b yaptım. Apsis değeri değişmiyor. Apsis değeri yine bir. Evet, bizim grafiğimiz şöyle bir şey olacakmış. Evet, şurayı biraz kısa tutmuşuz. Neyse, bu durumda cevabımız ne oluyor gençler? C seçeneği. Tabloya göre f fonksiyonunda bakın bir yazdığımız zaman, iki yazdığımız zaman, üç yazdığımız zaman bu şekilde devam ettiğinde tam düzenli bir ifade gelmiyor. Ama biraz dikkat edersek bakın tek sayılara odaklanalım. bir yazdığımız zaman kırk bir, üç yazdığımız zaman elli iki, beş yazdığımız zaman altmış üç. E, çift sayılara odaklanalım. sıfır yazınca otuz, iki yazınca kırk bir, dört yazınca elli iki. O halde bir parçalı fonksiyon tanımlıyoruz gençler. X'in tek ya da çift olma durumuna göre değişecek bu. Eğer x çift sayı ise, şimdi çiftlere odaklanalım. sıfırdan ikiye. Bakın x değeri iki artarken y değeri kaç artıyor? on bir artıyor. ikiye on bir artmış arkadaşlar. ikiye on bir artmışsa o halde x bölü ikiye de on bir artacaktır. Değil mi? Dolayısıyla ben on bir çarpı x bölü iki biçiminde başlatıyorum denklemimi. E sonra sıfır yazınca otuzu verecekmiş. sıfır yazınca sıfır oldu. Buraya da otuz ekledim. Gerçekten kontrol ettiğim zaman bakın sıfır yazınca otuzu verecek. iki yazdığımız zaman kırk biri veriyor. dört yazdığımız zaman elli ikiyi veriyor. Şimdi ikinci durum. İkinci durum ne? X tek ise. Şimdi teklere bakalım. bir iken kırk bir, üç iken elli iki. Bu da her iki de, e, on bir artıyormuş. Burada da benzer bir şey yapacağız arkadaşlar. on bir çarpı, şimdi x bölü iki diyemiyorum. Bakın bir birim sağ ötelen, bir birim hani ilerlemiş hali değil mi? X artı bir diyorum bakın teke. X artı bir bölü iki diyorum. Evet, x yerine tek sayıları bu şekilde yazdım. bir yazdığım zaman kırk bir. X yerine bir yazdım. Bakın on biri verdi. Yanına otuz ekliyorum. Aslında çift ve tek arasındaki tek fark şu x'e yazacağım değerlerde ikiye bölünme durumu. Evet, buna göre ikinci durum. Şimdi ben fonksiyonumu oluşturdum. İkinci durumda arkadaşlar şuna bakacağız. Şimdi toplamları iki yüz kırk yediymiş. Bakın iki yüz kırk yedi tekle çiftin toplamı şimdi aynı değişkende gidiyor ya. Çift olması lazım. iki yüz kırk yedi nasıl sayı? Tek sayı. O halde şöyle yapalım. Benim şu ilk ifadem, e, çiftmiş, ikinci ifadem tekmiş. Bakın kırk bir ile elli iki gibi toplayınca tek sayıyı veriyor. Şimdi bu durumda ilk ifadem ne olacak? X değişkenim çift olacak. Yani şurası çift olacak. X eksi bir çift sayıymış. X eksi bir çift sayı ise x o zaman ne olacak? Tek sayı olacak.
Şimdi x tek sayısı arkadaşlar biz de yazıyoruz. X tekse kuralımız ne? on bir çarpı x artı bir bölü iki artı otuz. Daha sonra x tek sayı olduğu zaman fx fonksiyonumuz bu. Peki fx eksi bir ne? X, değil mi? E, x eksi bir çift ya. Burada yazacağız. X yerine x eksi bir yazacağız. İlk ifadede şurada. on bir çarpı x eksi bir bölü iki artı otuz. İşte bu toplam neye eşit olacakmış? iki yüz kırk yediye. Şimdi on bir bölü iki çarpı x artı on bir bölü iki artı şu otuz ile otuz topladık altmış artı on bir dağıtıyoruz. on bir bölü iki x eksi on bir bölü iki değil mi? Eşitmiş neye? iki yüz kırk yedi. Burada şu eksi on bir bölü iki ile artı on bir bölü ikiyi topladık. sıfır oldu. Evet, bu ikisinin toplamı on bir x yapar. altmışı eşitliğin sağ tarafına yolladık. yüz seksen yedi. yüz seksen yediyi on bire böldüğümüz zaman da x değeri on yedi olacaktır. F fonksiyon grafiği verilmiş ve bazı dönüşümler yapılmış arkadaşlar f fonksiyon grafiğinde. Bu dönüşümler sonucu hangileri y eksenine göre simetriktir diye soruluyor. Şimdi benim bu fonksiyonumuzun, fonksiyonumun y eksenine göre simetrik olabilmesi için bakın şuradaki mesafe ne? iki birim. Grafiğimi ben iki birim sola ötelemeliyim. İlk, grafiği iki birim sola ötelemek ne demekti? X yerine x artı iki yazmak demekti. Şimdi bakıyorum x yerine x artı iki yazılmış mı? Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu eksi dört bu arada bizi ilgilendirmiyor. O yukarı aşağı hareket ettirir. Dolayısıyla birinci maddemiz uygulanırsa grafik y eksenine göre simetrik olur. Geldik ikinci maddemize. Şimdi ikinci maddemiz ne? X yerine mutlak değer x yazmak demek. X yerine mutlak değer x yazmak demek ne demek? Bakın şöyle grafiği ben tekrar çizeyim size. Üzerinde de anlatayım. Şimdi benim grafiğim şöyle. Değil mi? F grafiğim. Şimdi ben x yerine mutlak değer x yazdığım zaman şu sağ tarafım yine aynı kalacak. Çünkü sağ tarafta x zaten pozitif. Yani f mutlak değer x yine fx eşit. Şimdi sol tarafta iş değişiyor. Niye? F mutlak değer x'te x yerine eksi x yazdığınız zaman da sağ tarafın aynısı olacak. Ama sol tarafta olacak görüntüsü. İşte o yüzden bu da böyle bir şey olacak arkadaşlar. Simetri olacak y eksenine göre. Yani şurayı iptal ediyoruz. İşte bunun ismi y eşittir f mutlak değer x. Gerçekten x yerine dört de yazsanız eksi dört de yazsanız aynı sonucu veriyor. Evet. Daha sonra ne yapmış? iki birim aşağı indirmiş. Ben ona takılmıyordum. Zaten iki birim aşağı indirildiği zaman y eksenine göre simetrik bozulmaz. Dolayısıyla ikinci maddemiz de doğru. Üçüncü maddemiz. Üçüncü maddemiz arkadaşlar. Bakın x yerine mutlak değer x yazmış. Evet, bunu yapmış. Daha sonra burada x yerine x artı iki yazmış. X yerine x artı iki yazarsa arkadaşlar y eşittir f mutlak değer x artı iki grafiği elde edilir. Ve bu da bizim şu siyah grafiğin iki birim sola ötelenmiş halidir. Dolayısıyla y eksenine göre olan simetrik bozulmuş olur. Üçüncü maddemiz geçerli değil. Cevabımız bir ve iki.
F fonksiyon grafiği verilmiş. Bu f fonksiyon grafiği yardımıyla yeni bir fonksiyon elde edeceğiz. Bunun da azalan olduğu aralık isteniyor. İki tane yöntemimiz var gençler. Birincisi, evet birincisi şu. Grafiği çizeceğiz. Birinci yol diyorum şöyle. Evet, grafiği çiziyoruz. Hangi grafiği çizmeye çalışacağız? Şu grafik var ya arkadaşlar, bunu çizmeye çalışacağız. Adım adım gidelim. Önce iki birim sağa kaydıracakmışız. Fx eksi iki. Grafiği iki birim sağa kaydırıyoruz arkadaşlar. Şu grafiği iki birim sağa kaydırdığınızı düşünün. Sonra y yerine eksi y yazın. Eksi fx eksi iki. Bunu elde edin değil mi? Bu da ne demek? Y yerine eksi y yazmak demek. X eksenine göre simetri demek. Şimdi ben önce diyorum ki bu eksi iki, iki birim sağa kaydırdım. Ne oldu? Şöyle nokta nokta kesikli göstereceğim gençler. Önce şöyle bir şey olacak değil mi? iki birim sağa kaydırıyorum. Evet, şöyle geldi. Böyle devam ediyor. Şurayı da şöyle bir uzatalım. iki birim sağa kaydırdığım zaman şurası altı olacak. E, altıyı da affedersiniz. Burası sekiz olacak. Şu tepedeki yerimiz dörttü altı olacak. Şu iki değeri dört olacak. Bakın e, sıfır değeri iki olacak. Burası iki. Şurası sıfır. Evet, bunun ismi y eşittir f x eksi iki demek. Şimdi ben burada y yerine eksi y yazdığım zaman da y yerine eksi y yazdığım zaman da y eşittir eksi f x eksi ikiyi elde edeceğim. Yani grafiğin x eksenine göre simetriğini alacağım. Bakın şöyle bir şey olacak. Böyle. Evet, bunun ismi de y eşittir eksi f x eksi iki. Peki e, bu bilgi bize yeterli mi? Bu bilgi arkadaşlar bize yeterli. Niye? Daha sonra bir birim yukarı kaldıracakmışız. Şimdi ben bunun azalan olduğu aralığı bulmak istiyorsam bir birim yukarı kaldırsam ne olacak ki? X değerleri değişmiyor. Dolayısıyla şu an azalan olduğu aralık neresiymiş? Bakın sıfır, iki aralığı, sıfır kapalı, iki kapalı aralığı. Ondan sonra arttı. Nereye kadar? altıya kadar arkadaşlar. altıdan sonra tekrar azalmaya başladı. Birleşim altı sonsuz aralığıdır. Yani cevabımız A seçeneğidir. Bu şimdi bizim birinci yolumuz. İkinci yolumuz çok pratik gençler. Bakın tamamen akıl yürütüyoruz. Diyoruz ki bu fonksiyonda bakın x yerine x eksi iki yazdım. Grafiği iki birim sağa öteledim değil mi? X değerlerini değiştirdim gerçekten. Sonra y yerine eksi y yazdım. Azalanken ne olacak? Artan olacak. Benden azalanı istiyor ya. Eksi yazmamış halini düşünelim. Ne olacak? Grafiğimiz artan olacak. Ve iki birim sağa ötelenmişini düşüneceğiz. Şu ilk başta grafiğe baktığımız zaman nerede artmış? Bakın artan olan yer eksi iki sıfır aralığı. iki birim sağa ötelersek ne olur? Eksi iki sıfır aralığını sıfır iki kapalı aralığı olur. Ondan sonra devam etmiş, azalmış, azalmış. Ben artana odaklanıyorum. Evet, artan olan aralık ne? dört sonsuz aralığı. iki birim sağa öteledik, ne oldu? altı sonsuz aralığı. İşte bu da bizim ikinci yolumuz.
F doğrusal fonksiyonundan bahsetmiş. Bu f doğrusal fonksiyonu ile ilgili bazı adımlar gerçekleştireceğiz. Önce şu doğrusal fonksiyonun ne olduğunu bir hatırlayalım. Fx eşittir mx artı n değil mi? Doğrusal fonksiyonumuz bu. Gerçel sayılarda da tanımlı. X ekseni boyunca pozitif yönde bir birim öteleyecekmişiz. X ekseni boyunca pozitif yönde bir birim öteleyeceksek x yerine x eksi bir yazarız. Yani benim oluşan fonksiyonum m çarpı x eksi bir. Yanında artı n de var. Daha sonra ne diyor? Y ekseni boyunca negatif yönde iki birim ötelenecek. Demek ki arkadaşlar fonksiyondan iki çıkartacağız. Biz bunu yaptığımız zaman neyi elde ediyormuşuz? Gx fonksiyonunu elde ediyormuşuz. Şimdi gx'i elde ettim. İkinci durum. F'e ne yapacakmışız? Yine fonksiyonumuz aynı arkadaşlar. Fx eşittir mx artı n. Ne yapıyormuşuz? X ekseni boyunca negatif yönde iki birim. Negatif yönde iki birim demek x yerine x artı iki yazmak demek. Evet, bunu yaptıktan sonra y ekseni boyunca pozitif yönde dört birim yukarı kaldıracağız. Pozitif yön arkadaşlar yukarı doğru. Evet, artı dört ekledik o yüzden. Bu durumda neyi elde ediyormuşuz? H fonksiyonunu elde ediyormuşuz. Bakın H ile F, e, affedersiniz H ile G birbirine eşitmiş. Şimdi bu ikisini birbirine eşitliyorum. Yukarıdaki ifade mx eksi m artı n eksi iki. Aşağıdaki ifade mx artı iki m artı n artı dört oluyormuş. Bakın şu mx'ler gitti. Götürdü birbirini. N'ler de götürdü. Şu e, eksi m'yi sağ tarafa attık. üç tane m oldu. Bu dördü de sol tarafa attık. Eksi dört eksi altı oldu. Bakın m değeri ne çıktı? Eksi iki. Bizden ne istiyorlar? F doğrusal fonksiyonunun eğimini istiyorlar arkadaşlar. Fonksiyon grafiğin eğimi. Neydi? X'in katsayısı yani m. Aslında biz onu bulmuşuz. Dolayısıyla cevabımız eksi ikidir.